Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dragon Storm Fantasy videosuyla karşınızdayım. Evet, şu anda savaşçı karakterimizi de biliyorsunuz, sizlere tekrardan geri dönüş yaptık ve ufak tefek anlatımlar yapıyorum. Ve ara ara kendimi unutturmamaya çalışıyorum. Ve bugün biliyorsunuz benim bir değişim kartım var ve değişim kartım sayesinde şu an savaşçı karakterimi kılıç ustasına dönüştürmek istiyorum. Ve bunu siz değerli kardeşlerimizin karşısında yapacağım. Şu anda karakterimiz bu arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir ses kaydımıza bir bakalım. Aktif durumda mıyız? Evet. Şimdi burada dönüşüm kartımız var. Bakın 2000 elmas karşılığında almış olduğumuz Üstün Kılıç Ustası sınıf değişim kartı demiş. Bunu şu anda kullan diyorum arkadaşlar ve şimdi dönüştür diyorum. Şimdi buradaki dilimde bunu birazdan dönüştürecek. Sınıf dönüşümü tamamlandı. Lütfen oyundan tekrar gir demiş. Onaylayalım. Şu an dönüşüm sağlanıyor. Oyunu kapatma demiş. Bekleyelim. Şimdi kapatalım. Oyunumuzu tekrar açalım. Ve girdiğimiz zaman yeni karakterimiz buna later diyelim. Karşımıza çıkacak. Ve beraber sizlerin karşısında şu anda ekipman düzenli ve hazır.
Rule? It is used to being broken by me.
Evet, oyuna girerken ses olduğu için susmak zorunda kaldım. Şu anda şimdi tekrardan sizin karşınızda ekipmanımızı tekrardan hazırlayacağız arkadaşlar. Şöyle oyuna da yeni girdim zaten bu arada. Bu geleni de bilmiyorum. Bak bu nasıl kapatılıyor bana söylerseniz arkadaşlar. Sürekli bu özel tekli. Evet, şu anda ekipmanlarımızı giyiyoruz arkadaşlar tekrardan. Birazdan hepsini tekrardan sıradan mükemmel haline getireceğiz. Evet, şu anda ekipmanlarımızı giymiş durumundayız. Karakterimizi görmüş olduğunuz gibi sizin karşınızda kılıç ustası yapmış durumundayız. Ve bunun üzerinden şimdi ne yapacağız tabii ki de. Önce şöyle yeteneklere gireceğiz. Tabii ki de ne yapacağız? Yeteneklerimizi vereceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde atağımızı fullleyeceğiz. Hepsini sizlerin önünde yapmak isterim. Beraber konuşarak hızlandıralım. Keşke tek seferde bunu fullleyebiliyor olsaydık.
Ama problem değil. Beraber de yapabiliriz. Bu kartı bir kere alıyorsunuz arkadaşlar ve bu kart sizden gitmiyor. Sadece şunu yapmanız gerekiyor. Bunu değişimi yaptıktan sonra belli bir süreye uymanız gerekiyor. O hemen istediğiniz gibi değişim yapamıyorsunuz ne yazık ki. Şu anda atak bölümünü fullledikten sonra diğerlerini de beraber yapacağız. Neleri geri verdiğini görmenizi istedim. Eminim ki oyuna yeni başlayanlar vardır. Bunu takip edenler vardır ve bu videoyu izleyecek olanlar vardır. İşinize yarayacaktır bunlar muhakkak. Eminim ki. Soru sorabilirsiniz. Abi bunu nasıl aldın? Ne zaman aldın? İşte biz para yatırmadan nasıl alırız? Onu da söyleyebilirim. Ben bunu oyun içi elmasla aldım. Nasıl aldık? Mesela zamanında belli miktarda bir elmasım vardı. Onunla işte fal çekilişi yapıyordum. Ve bu çekilişleri yapa yapa ben bu elmasları kasmaya devam ettim arkadaşlar. Ve elmaslarım yükseldikçe her zaman VIP'imi garantiye aldım. Her ay VIP'im vardı. Sürekli mesela ihtiyacım olduğunda ufak tefek alışverişleri de yapabiliyordum. İşimi de görüyordu. Bu sayede katkısı oluyor. Sonuçta YouTube üzerinden sizlere Dragon Storm'la ilgili videolar paylaşıyorum. Ve bunları sizlere aktarmam gerekiyor. Sizlerin de bilmesi gerekiyor. Buna da sahip olmam lazım. Bunun için de para vermem gerekiyor mu? Hayır. Sadece 60 elmas vererek işte zamanında 6 TL, 7 TL bir rakam ödeyerek bunu elde ettim. Ve bu şekilde ticari olarak kullanarak mobil oyun üzerinden izleyici kardeşlerime bunları göstermek suretiyle elimde bulundurdum. Çünkü soruyorlar insanlar nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye. İşte böyle yapacaksınız. Bakın şimdi genele geçtik. Birazdan ekipmanlarımızı sıradan ve mükemmel yapacağız. Bakın bu sayede hepsini dolduracağız. Bunların fullenmesi lazım. İlk üçü genel, savunma ve atak bölümünün. Çünkü lazım. Daha sonra kılıç ustasının her türlü bilgilendirmelerini sizlere yaparım ki merak ediyor olacaksınız. Çünkü kılıç ustası biliyorsunuz ki sonradan geldi. Ve sonradan gelen bir karakter de her zaman önemli bir sayı aksetti. İnsanlar bunu oynamak istedi. Elde etmek için de ya sıfırdan kasması gerekiyordu ya da mevcut karakterini değiştirmek isteyecekti. Biz de değiştirmeyi tercih ettik. Evet, şu anda genele de bitirmek üzereyiz arkadaşlar.
Son noktalara geliyoruz. Şimdi uzmanı fullleyeceğiz. Uzmanı böyle fullliyordum ben. Yukarıdan aşağı doğru gidiyordum. Önce saldırı. Şimdi hepsini fullleyebildiğim için sorun yok da. O zaman böyle yapıyorduk. Çünkü mecbur bunlar lazımdı ilk başta. Yani akabinde eğer siz bir değişim sağlayacak olursanız yapmanız gereken bu şekilde. Ama atak, savunma ve genel bu olmak zorunda. Yani hepsini fulllemeniz gerekiyor. Zaten yeterince skilliniz var. Yetiyor yani hepsini doldurmaya. Şimdi sırayla ortadakilere geçiyoruz. Birazdan skill'lerimizi dizeceğiz. Ondan sonra bir tane bir yaratık keseriz. Evet, son 100 kaldı arkadaşlar. Bunu da sıradan neye denk geliyorsa ona vereceğiz. Bunun hepsinin bitmediğini düşünüyordum ben. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Bakalım şimdi hızlı bir şekilde. Bitebilir gerçi, belli olmaz. Çok da bir şey kalmadı aslında. Aynen bitmeyecek galiba. Evet, burada son ortadakini de verdik mi? Bitti arkadaşlar. Yeteneklerimizi koyalım şimdi. Kuşanalım. Şöyle sıradan. İşimize yarayacak olan yetenekleri kuşanacağız.
Şimdilik yok, bunlarla işimiz yok. Skill'lerimizi önce şeyi yapacağız. Şu set bonuslarını. Ha, bunlar gerçi sıradandı. Mükemmele geçememiştik. Tamam, yeniden işte bölümü kalsın. Şu anda karakterimiz hazır. Şu butonları da bir kapatalım. Tamam, bu uyarıların hepsini biz yaptık kardeş zaten, sen söylemeden. Biz de bunları biliyoruz yani, boş adam değiliz. Şuradan bir sandıklarımızı açalım. Beleş bir tane. Bunları günlük açmak lazım. Oh, güzel bir oyma verdi bu arada. Eskiden bu oymalar çok değerliydi. Bunları elde etmek için ne uğraştım be. Evet, şimdi şunların hepsini üstlerimize alalım. Şunu da çekelim üstümüze. Evet, şimdi güzel de bir yaratık keselim ve karakterimizi denemiş olalım. Otomatik niteliğinde. Şu anda karakterimiz hazır arkadaşlar. Dört dörtlük bir şekilde doldurduk. Şimdi kesmeye gideceğiz. Ha, şeyleri yapmadım. İlahi ekipmanları hariç şeyi de yapmadım. Dur, bunu kestikten sonra onu da yapacağız. Ama çok etkili, çok keyifli. Tavsiye ederim. Bundan sonra şeyi de yükselteceğiz. Dur şimdi bunu öldürelim bir. 745 level. Gene de yüksek. Ama kılıç ustası çok seri. Gerçekten.
Evet, son 200'ü kaldı. Son 50. Son 2 ve iptal arkadaşlar. Şimdi niteliklere gireceğiz. Burada kutsal becerilerimiz var. Onları vereceğiz. Bizim tercihimiz buradan yana. Ha, bunlar otomatik dağılmış zaten. 71 tane daha var. Kalan beceri sayısı 75 derken ha, şu an bunları dağıtamıyoruz. Çünkü görevleri var. Yerine getirmeden açamıyoruz. Tam demek ki bu kadarmış. Lan onları giymeyeceksin, dur. Neyi giydim ben en son? Bunlar şeyler. Dur bir dakika. Ekipman koleksiyonu. Bunların hepsi diziliydi bende. Galiba üzerimde yer olmadığı için bu kadarını vermiş. Aynen. Kalanları da aldık.
Şimdi ekipmanlara bir bakalım. Aynen, gerisi bu kadar. Evet gençler, şu anda geri SG'mizi de aldık ve videomuzu sonlandırıyorum. Umarım işinize yarar. Görüşmek üzere.